Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Naz. Çocukluğumdan beri sürekli anne ve babamın kavgalarını gördüm. Gözlerimi açtığımdan beri hep kavga sesleriyle uyandım. Hiçbir zaman annem ve babam evde varlığımın farkına varmadı. Çocukken çoğu zaman büyük annemin yanında büyüdüm ve o beni büyüttü. Tek huzur bulduğum yer onun yanındaydı. Bana o kadar çok dikkat ederdi ki başka bir şey için endişelenmezdim. Ama eve döndüğümde annem ya surat asardı ya da babam iş yerinde uyuyacaktı. Bu durum derslerime de çok yansımıştı. Henüz 3. sınıftaydım ama tüm derslerimde eksik kalıyordum. Defalarca okul müdürü annem ve babamla konuşmak istedi ama kimse benim için zaman ayırmadı ve sonunda büyükannem gelmek zorunda kaldı. Annem kendi annesinin sözlerine bile kulak asmıyordu. Büyükannem sürekli annemle benim hakkımda konuşuyor ve ona "Samin, bu şekilde davranmak doğru değil, çocuğun büyüyor artık" diyordu. Ama annem dinlemiyordu. Ortaokula başladım ve işler daha da kötüye gitti. Annem sürekli babama küfrediyordu ve tabii ki babam da eşyaları kırarak ona cevap veriyordu. Sürekli kendi kendime bizim hayatımız deli evi gibi diye düşünürdüm. Kimse kimseye saygı göstermiyordu. Sanki savaş alanındaydık ve kim daha iyi parçalıyorsa o kazanıyordu. O gün bana dedi ki, bizim bir his ve içgüdümüz var ve her halükarda bu hislere bir şekilde dikkat edilmesi gerekiyor. Sonra telefonunu çıkardı, Erhan ile yaşıt bir çocuğun fotoğrafını gösterdi. O çocuk annemden çok daha küçüktü. Fotoğrafı yüzümün önüne tuttu ve dedi ki, baban gideli beri bu çocukla arkadaş oldum ve o işini iyi yapıyor. Bu yüzden tıpkı diğer kadınlar gibi babanın yokluğunu başka bir erkekle doldurmam gerekiyor. Yüzüm biraz asıldı çünkü annemin duygulara dikkat etmekten kastının böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştim. Ama yine de şaşırmadım. Annem dış görünüş olarak oldukça çekiciydi ve o yaşta bir çocuğun annemden hoşlanmasına şaşırmadım. Kendi kendime sürekli gerçekten de babam büyük bir fırsatı kaçırmış diye düşünüyordum. Annem hem güzel hem de zarifti ve tabii ki tatlı dilli biriydi. Ama bu tatlı dili bizim için pek kullanmazdı. O gün annemin bu konuyu bu kadar rahat açtığını görünce ben de lafa girdim ve ona evlenip evlenmeyeceklerini sordum. Annem kahkahayla güldü ve dedi ki, bu çocuklar kimseyi almazlar, onlar sadece birkaç gece eğlenmek için var, başka bir şey için değil.
Annemin bu kadar gerçekçi bakmasına hayran kalmıştım. Ben de Erhan'a öyle bakmak istedim ama kalbim buna izin vermiyordu. Özellikle o geceyi birlikte geçirdiğimizden beri onun hem ilk hem de son erkek olmasını istiyordum. Bu düşüncemi anneme söylediğimde ben ilk erkekle evlenmek istiyorum dedim. Annem bana güldü ve dedi ki bu imkansız. Hiçbir kadın bunu yapmaz. Annemin sözlerine inanmak istemiyordum. Annemin her şeye ve herkese karşı bu kadar karamsar olduğunu düşünüyordum. O gün geçti ve birkaç kez daha erkekler hakkında konuştuk. O geceden sonra Erhan ile birkaç kez daha birlikte oldum ve her seferinde daha fazla keyif alıyordum. Yanında olmak o kadar hoşuma gidiyordu ki keşke bir oda olsa ve Erhan ile baş başa sadece ikimiz olabilsek diye düşünüyordum. Bir gece her zamankinden daha erken eve döndüm. Anahtarı çevirdiğimde evin bütün ışıkları kapalıydı ama annemin sesini duyuyordum. Tabii ki başka birinin sesini de duydum. Yanında başka biri vardı. Odayı açıp neyle karşılaşacağımı görmek istemiyordum. Bu yüzden geri döndüm. Sanki eve hiç gelmemişim gibi. Ertesi gün annemin arkadaşıyla konuştuğunu duydum ve ona diyordu ki, bu çocukların hiçbiri beni tatmin edemiyor, hiçbiri iyi değil. Anlaşılan arkadaşı onu onaylıyordu. Annem, iki kişiyi denedim ama hiçbiri işini iyi yapmıyor, diyordu. Duyduğum telefon konuşmasından o geceki seslerin ne hakkında olduğunu anladım. O gün Erhan'a gittim ve dedim ki, annem bu işi yapıyorsa ve erkekleri eve getiriyorsa ben neden yapmayayım? Annem sabahları kuaför salonunda çalışıyordu. O gün Erhan'a eve gelsene dedim. Hemen kabul etti, tereddüt etmeden. Eve geldiğinde o kadar heyecanlıydım ki kendimi kontrol edemiyordum. Güzel bir elbise giydim ve Erhan bana dört gözle bakıyordu. Sonra avına ulaşmış gibi yanıma geldi. Annemin odasına gittik. O gün ikimiz için çok keyifli geçti. Birkaç saat sonra Erhan'ı evden gönderdim. Belki annem aniden gelir diye. İlk kez bir çocuğu eve getirmiştim. O gün evde kalmaya karar verdim. Biraz evi toparladım ve annem geldiğinde ona neden evde kaldığımı söylemek için bir şeyler hazırladım. Sonuçta ben de onun kızıydım ve işimi bir şekilde iyi biliyordum. Annemin o gün arkadaşıyla yaptığı konuşmaları ve duyduğum sesleri unutmaya çalışıyordum.
Bir yandan da anneme hak veriyordum. Babamın yokluğuna dayanmak zor olmalıydı. Ama bunu kendime bile itiraf etmek istemiyordum. Çünkü korkuyordum ki annem bu konuda yüzsüzleşir ve beni daha da sıkıştırır. Annemle ilgili hiçbir şey beni şaşırtmıyordu. Tek duyduğum annemin arkadaşıyla yaptığı konuşmalardı. Erkeklerin özel meseleleri hakkında konuşuyorlardı. Tabii ki ben de dinliyordum, erkeklerde neyin önemli olduğunu öğrenmek için. Annemin söylediklerinin hepsi Erhan'da vardı. O gün Erhan ile konuştum. Ondan ne istediğini anlamak istiyordum. Sonuçta o benden 8 yaş büyüktü ve amacının evlilik olup olmadığını öğrenmek istedim. Erhan için her şeyimi ortaya koymuştum ve onun da beni aynı şekilde istediğini bilmek zorundaydım. Konuyu açtım. Bir arkadaşımın evlendiğini söyleyerek başladım ve ben de erken evlenmek istediğimi söyledim. Ama Erhan gülmeye başladı ve dedi ki, "Eğer evlenirsen artık seninle birlikte olamayız." Bir an için söylediklerinden irkildim ama belli etmemeye çalıştım. Ona güldüm ve sanki ne dediğini anlamamışım gibi davrandım. Ama aslında çok üzülmüştüm. O gün Erhan bana, ertesi gün yeniden evime gelmek ve birlikte olmak istediğini söyledi. Aklıma bu isteğini son kez kabul etmem gerektiği geldi ve tam o sırada, tam o duygusal anın içinde ona evlenmek istediğimi söylemeyi düşündüm. O gün teklifini kabul ettim ve ertesi gün geldiğinde tıpkı önceki seferde olduğu gibi onu güler yüzle karşıladım. O da her zamanki gibi sabırsızdı. Her zamanki gibi işimize hemen başladık ama bu sefer telaştan dolayı odaya bile gidemeden bulunduğumuz yerde birbirimize yaklaştık. Anahtarı kapıya takmadığımı fark etmemiştim. Bir süre sonra kapının sertçe çarpmasıyla Erhan'ın yanından sıçradım ve annemin kapıda şaşkın gözlerle bize baktığını gördüm. İlk başta beni azarlayıp yaptığım şey için hesap soracağını düşündüm. Annem biraz yaklaştı, beni kenara çekti. Erhan ise kendini toparlamadan olduğu gibi oturuyordu. Birden annem montunu çıkardı ve parlayan gözleriyle bir yere baktı. O an eğer bıçak saplasalar bile kanım akmazdı. Erhan'ın annemi kendisinden uzaklaştırmasını ve ona yaklaşmasına izin vermemesini beklerdim. Ama o böyle yapmadı. Kendini bıraktı ve annemin ona rahatça yaklaşmasına izin verdi. Ben ise Erhan'a tam tersine kıskançlıkla bakıyordum. Annem Erhan'a yaklaştığında içim içimi yiyordu.
Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülüyordu. Çok üzgündüm. O an bir anlığına öylece oturdum ama sonra kalkıp duş almaya gittim. O kadar çok ağlamıştım ki ikisini de oracıkta öldürmek istiyordum. Duştan çıkıp geri döndüğümde annemin yalnız olduğunu ve Erhan'ın gitmiş olduğunu gördüm. Ama annem sırıtarak arkadaşına olan biteni anlatıyordu. Üstümü giyindim ve evden dışarı çıktım. Her halükarda Erhan ile konuşmam ve yaptığı bu çirkin şeyi bana açıklamasını istemem gerekiyordu. Erhan beni görür görmez "Böyle bir annen olduğunu söylememiştin," dedi. Sözlerinden dona kaldım. Yüz ifademi görünce bana güldü ve şaka yaptığını söyledi. Sinirlenip ona, "Nasıl oldu da annemle böyle bir ilişkiye girdin?" dedim. Ama lafı dolandırdı ve bana, "Eğer seninle evlenmek istiyorsam annenle de tanışmam gerekiyordu," dedi. O an onun sözlerinin gerçek anlamını kavradım. Kavgaya başladık ve oradan ayrıldım. Erhan ile birlikte olmak uğruna derslerimi boşlamıştım ve şimdi ise onun için yaptığım şey için gözyaşı döküyordum. Arabasından indiğimde kaldırımın kenarına oturdum. Bir çocuk yanıma gelip bana bir bardak su uzattı. Oradaki esnaflardan biriydi. Genç bir çocuktu ve Erhan'dan çok farklıydı. Sade biriydi. Bana su verdiğinde aileme telefon etmemi önerdi. Ama hangi aileye? Büyükannem artık hasta ve benim için bir şey yapamazdı. O gün o çocuk sanki benim kurtarıcı meleğimdi. Arabasını getirdi ve beni eve bıraktı. O kadar içime işlemişti ki onun yanından ayrılmak istemiyordum. Eve geldiğimde annemin yine arkadaşıyla konuştuğunu gördüm. Artık bana karşı rahat davranıyordu. "Bu gece iki çocuk geliyor, işlerini çok iyi biliyorlar. Sen de kal, biraz eğlen. Sonuçta ben senin annenim," dedi. Ama annemin tek ilgisi anne olmaktan uzaktı. Yanından geçtim. Akşam üzeri dışarı çıkıp biraz hava almak istediğimde o dükkanın önünden geçtim. Ama o çocuğu göremedim. Moralim bozuldu. Orada otururken bir ses duydum. Görünüşe göre caddeye oturmak alışkanlığın olmuş. Başımı çevirdim ve onun aynı çocuk olduğunu gördüm. Ayağa kalktım ve ona teşekkür etmek için geldiğimi söyledim.
Çocuk şaşırdı, biraz da utangaçtı. Beraber yakındaki bir parka gittik, sohbetimiz iyice koyulaştı. Çocuk derslerine çok önem veriyordu ve aynı zamanda işinde de başarılıydı. Erhan'ın aksine maddi durumu iyi değildi. Adı Arda'ydı. Yanındayken zaman sanki durmuş gibiydi. O gün bana üniversite sınavında yardımcı olacağını söyleyerek telefon numarasını aldım. Onunla ne kadar çok vakit geçirirsem o kadar iyi hissediyordum. Eve döndüğümde ve annemin içinde bulunduğu durumu gördüğümde hayatımın nasıl bir durumda olduğunu hatırladım. Erhan sürekli beni arıyordu ama onunla konuşmak istemiyordum. Her ne kadar onu hala seviyor olsam da ondan kopamıyordum. Kendi kendime onun yerinde kim olursa olsun aynı şeyi yapacağını ve annemin karşısında çaresiz kalacağını söylüyordum. Ertesi gün kendim ona telefon açtım ve dışarı çıktım. Yine pahalı hediyeler ve çiçeklerle ilişkimizi devam ettiriyordu. Birkaç gün sonra annem telefonda konuşurken Erhan hakkında konuştuklarını duydum. Kızımın sevgilisi ama benimle de ilişki kurdu. Çok yakışıklı bir çocuk, bu gece de yanına gelecek. Daha sonra nasıl olduğunu bana anlatırsın diyordu. O anda annemin ve Erhan'ın benim haberim olmadan tanıştığını anladım. Birbirleriyle konuşuyorlardı ve ben bundan habersizdim. Annemle konuşacak durumda değildim. Odamda sadece ağlıyordum. Annem yanıma geldi ve sanki hiç üzgün değilmişim gibi davranarak Erhan ile çektiği fotoğrafları bana gösterdi. Annem kırmızı bir gecelik giymişti ve Erhan yanında oturuyordu. Birbirlerine öyle bir zevkle bakıyorlardı ki o an Erhan'ın bana duyduğu bakışların diğer kadınlara da aynı şekilde olduğunu anladım. Kendimi kötü hissettim. Annem benim halime aldırış etmeden o çocukla konuşmaya ve onu eve davet etmeye devam ediyordu. O gün artık sinirlenip ona "Senin sorunun var ve babam senin gibi bir kadın için çok fazla değerliydi" dedim. Eşyalarımı topladım ve büyükannemin evine gittim. Büyükannem her zamanki gibi tek sığınağımdı. Erhan ne kadar ararsa arasın ona cevap vermedim. Ta ki Arda aklıma gelene kadar onunla konuşmayı düşündüm. Tabii ki ona gerçeği, annemin bana ne yaptığını anlatamazdım. Evleneceğimi düşündüğüm çocukla ilişkiye girdiğini, Arda'ya mesaj attım ve eğer mümkünse benimle buluşmak için zaman ayırmasını istedim.
Arda mesajıma hemen cevap verdi. Gözlerim mutluluktan parlıyordu. O sırada büyükannem bana dönüp, "Bu çocuk kim ki torunum onun için bu kadar heyecanlanmış?" diye sordu. Büyükanneme, "Onu ilk görecek olan sensin" dedim. Büyükannem her zamanki gibi sıcak bir öpücük verdi ve gitti. Arda'yı gördüğümde onun benim üzüntümü fark ettiğini hissettim ama ona hiçbir şey söyleyemezdim. O günden sonra derslerime çalışmaya karar verdim. Arda ile çok yakınlaştık. Arda çok temiz ve iyi bir çocuktu. Bir yıldır ders çalışmak için buluşuyorduk ve bana hiç kötü bir şekilde bakmıyor ve bana hiç kötü bir his vermiyordu. Artık Arda ile birbirimize çok bağlıydık. Tüm bu olaylardan sonra Erhan'ın annemle ve çoğu arkadaşıyla ilişki kurduğunu öğrendim. Bu yüzden gözümden düştü. Zaten Erhan da benim peşimde fazla koşmadı ama Erhan ile birlikte olmak için hayatımdaki önemli bir şeyi kaybetmiştim. O parayla, doktor yardımıyla eski halime dönebilirdim. Sonuçta Arda ile o kadar yaklaştık ki evlenmeye karar verdik. Büyükannem evlendikten bir yıl sonra vefat etti. Artık bu dünyada yanımda olan tek kişi Arda idi. Tabii ki Arda'nın ailesi de çok iyi insanlardı. Hamile kaldım. Çünkü yalnız olduğum için hamilelik kararını erkenden aldım. Hamilelik sürecindeydim ki bir gün kapım çalındı. Kapıya gittiğimde annemi gördüm. O anne ki bana onca kötülüğü yapmıştı, düşmanına bile yapmayacağı şeyleri yapmıştı. Onunla konuşacak bir kelimem bile yoktu çünkü annem kendi annesinin cenazesine bile gelmemişti. Ona o kadar çok kin besliyordum ki kapıyı yüzüne kapattım. Yaptığımdan emindim. O kadın affedilmeyi hak etmiyordu. O, hayatımın bir döneminde depresyona girmeme ve kendimi yetersiz hissetmeme sebep olmuştu. O kadın bana en kötü şeyleri yapmıştı. O gün öyle kötü hissettim ki Arda, yıllardır birlikte olduğumuz halde sonunda neden annemle görüşmek istemediğimi sordu. Gerçeği ona söyleyemezdim. Arda annesini kaybetmişti ve bu yüzden ne yaparsa yapsın o senin annen, sonunda seni ondan çok kimse sevemez diyordu. Annem 3 gün üst üste evime geldi, ta ki 4. gün onunla yüzleşmeye karar verene kadar. Annem bir hastalığa yakalanmıştı. Her ne kadar bana onca kötülüğü yapmış olsa da ona üzüldüm. Bana Erhan'ın aslında göründüğü kadar zengin olmadığını, sahip olduğu her şeyin kiralık olduğunu ve tüm parasını bu yollardan kazandığını söyledi.
O zaman anladım ki aslında o zamanlar Erhan'dan uzak kaldığım için çok üzülmüştüm. Ama Tanrı'nın beni o değersiz adamdan koruduğunu fark ettim. Annem benden af diledi. Çocuğumun doğumuna az kalmıştı ve annem yanımda olmak için izin istedi. Ben de kabul ettim. Çocuğum doğdu ve kısa süre sonra annemi o hastalık yüzünden kaybettim. Artık anlıyordum ki insan hayatında ne yaparsa yapsın, er ya da geç sonuçlarını alıyor ve hiçbir şey karşılıksız kalmıyor. Babamdan ise bir daha hiç haber almadım. Kızım ve eşim sahip olduğum tek kişilerdi ve ben de hayatta kimseye kötülük yapmamaya karar verdim. Bazen Tanrı ile aramızdaki sır için Arda'ya karşı kendimi suçlu hissediyordum. Ama bunun yerine ona her zaman en iyi eş ve kızıma en iyi anne olacağıma dair yemin etmiştim. Naz'ın önünde hiçbir zaman tartışmadım ve Arda'ya hiçbir saygısızlıkta bulunmadım. Kızımın benim yaşadığım deneyimleri yaşamamasını istiyordum. Annem vefat ettikten sonra geçmişimle başa çıkmak için birçok kez psikoloğa gittim. Arda da her zaman bana destek olan adam oldu. Erhan'ın aksine Erhan'ın sandığım kişi olmadığını, babam gibi bir adam olduğunu fark ettim. Gördüğümüz hiçbir şey göründüğü gibi değilmiş. Yıllar sonra bir hayır kurumu açabildim. Kötü aile ortamında büyüyen çocuklar için. Hiçbir çocuk benim ailemin ayrılığı yüzünden yaşadığım zorlukları yaşamamalıydı. Şimdi o olayların üzerinden 12 yıl geçti ve hepsi benim için birer deneyim haline geldi. Aldığım dersleri kızıma aktarmaya çalışıyorum. Arda da hala ilk günkü gibi yanımda ve sonunda o kötü olayların ardından hayatımın tatlı bölümüne ulaştım. Büyükannem hala benim için en büyük güç kaynağım ve mezarını her ziyaret ettiğimde bana tek sığınağımın o olduğu günleri hatırlatıyor. Şimdi ise Naz ve Arda var. Keşke her karanlık hikayenin sonunda bir